Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız abimle birlikte. Abim oynayacak, ben de onun yanında sunuculuk yapacağım. Yani ona eşlik edeceğim arkadaşlar. Bakalım bugün nasıl bir şey olacak, göreceğiz. Şimdi abim konuşsun.
Evet arkadaşlar, ben bugün ilk videomuz arkadaşlar beraberiz. Hemencik şeker patlamasını yaptıktan sonra hemen oyuna başlıyoruz. Evet arkadaşlar, ikinci kanalımıza hoş geldiniz. Ve kanala abone ve like atmayı unutmayın. Hemencik başlıyorum.
Hiç zaman kaybetmiyoruz arkadaşlar.
Neyse.
Hemen başlayalım oyunumuza. Bakalım bugün nasıl bir gün yaşanacak.
Boş boğazlık etmek yok bize. <laughs> Evet.
Aa, yeni bir güncelleme gelmiş.
Muazzez ilk defa görüyor arkadaşlar. Kendisi o evet arkadaşlar, normal bir karakterler gelmiş hemencik. Uy, ben çift hesaplaşma oynamışım. Ne dedim arkadaşlar, tek hesaplaşmadır. Oo, tamam tamam tamam, güzel vuruyor, güzel vuruyor ama çok da iyi değil. Gel gel gel. Yavaşla sen. Sen yavaşla. Sen tamam abi. Arkadaşlar ilk dakikadan biz arkadaşlar kaybettik. Evet, kaç. Neyse, ben yanlış arkadaşlar hesaplaşma yapmışım. Hemen bunu tek hesaplaşma yapacağım. Bir de arkadaşlar ben karakteri değiştirecektim ben. Çünkü arkadaşlar gerçekten de tek hesaplaşmada güçlü değil ama arkadaşlar en fazla şekeri olanını oynayalım ya da. Knockout gibi gözüküyor ama arkadaşlar ben şey oynayacağız. Knockout, çünkü onda daha fazla var. Hemencik Mina'mı seçelim çünkü Mina'la baya bir güçlü arkadaşlar. Hemencik başlayalım. Hiç zamanımızı kaybetmeyelim. Çünkü şeker patlaması arkadaşlar hızlı bir şekilde olmalı. Evet, sunucumuz maalesef ki maçımızı kaybettik. Onu arkadaşlar ben yanlış çift hesaplaşma seçmişim o yüzden.
Ay.
Ama arkadaşlar bunu söz size için kazanacağım ilk oyunumuz. Ama arkadaşlar bunun şey olması, hani üçlü çıkması var ya yakındayken güzel ama şu an mesela ben durun arkadaşlar bir dakika. Esas oyunculuk yaptım kardeşim.
Ne yapayım şimdi? Çok ani hareketler. Evet, şimdi
Evet, hemen Berry'e odaklandım. Ve hemen ultimizi atalım.
bakalım kazanacaklar mı kaybedecekler mi? Evet, kazanacaklar gibi duruyorlar ve evet.
Tabii ki de kazanacağız. O Berry nereye kayboldu acaba?
Hepsini alt ettiler ve son bir tane at olan bir kişi kaldı. Onu da hemen halt ediyorlar ve kazandılar.
Hemen alt ettik. Çok kolay bir maç oldu.
Aynen.
Adaki Mina'da bir sürü ben kupa kasmıştık arkadaşlar. Oo, 160 yaptık.
Ya bu hep sürekli bu karakteri seçiyor ya.
<laughs> Çünkü arkadaşlar bu yeni çıktı. O zaman şimdi arkadaşlar bir tane görevimize bir şey vardı. Hemencik basalım. Bas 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 bas. Evet.
Ve bir şey çıkmadı.
Yalnız arkadaşlar ben şimdi bilgisayardan oynadığım için arkadaşlar biraz zorlanabilirim.
Evet yani. Ama alıştığımız zaman yine abim proluğunu yapacaktır.
Yoksa normalde böyle. Evet, şu an görevlere bastım ve bilgisayar dondu. Ne tamam.
Şimdi bakalım bir tane. Oo, Stu nerede Stu? Colt da var ama Stu daha iyi benim için. Stu aşağılardaydı. Hemen bir dakika arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar siz hem şey de görmüş olursunuz. Karakterlerimi. Tamam bu iyi, bu iyi. Hemen başlayalım. Şeker patlaması arkadaşlar hemen bittiği için mecburi çok hızlı oynamamız lazım. Oo, sanki arkadaşlar biraz çok iyiler çıktı. Ve arkadaşlar ben ana keşke ben seçmeseydim bunu. Zaten arkadaşlar ben bilgisayarda kötüyüm anne. Yandık aha.
Sen niye bunu seçtin ki?
Vallahi bilmiyorum. Niye seçtim lan ben bunu? Keşke onu seçseydim.
Aa, Ateş Kız. Bu da güzel. Sende bu karakter var mı?
He. Yok, o yoktu. Lan öldürdü, öldürdü. Öldürdü beni, öldürdü. Oo, bunun canı çok az. Çok az. Hadi öl. Öl. Ölmüyor.
Colt. Colt iyidir ha.
Evet. Olsun. Olsun. Ne kadar kötü oynasak da çok iyiydi.
Bu kim lo?
Ali. Ve arkadaşlar ooo, öldük, öldük, öldük.
Ateş Kız herkese yerle bir ediyor ya. Sıra sana geldi. Sana meydan okuyor.
Gelsin. Gelmesin ya. Vazgeçtim.
Turu kaybettik.
Ya arkadaş Stu'yla ne ben neden seçtim? He, hasar verme etkinliği vardı.
Bir kazanıyoruz, bir kaybediyoruz. Bakalım bunda kazanacak mıyız?
Evet. Woo! Hadi arkadaş. La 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 la. Bu arada çıktı çok kötü. Arkadaşlar bazen ooo kaç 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 kaç.
Turu kay.
Bu arkadaşlar ben küfür etmemeye çalışıyoruz. Her ne kadar da çok sinirimizi bozsa da bu Ali çok iyi yalnız. Bunu arkadaşlar.
Evet ama lan falan kelimesi ağzımızdan yanlışlıkla çıkıyor ama yoksa biz böyle şeyler kullanmıyoruz.
Ama arkadaşlar dikkat ediyoruz. Dikkat ediyoruz. Hemen böyle bakalım, evet hemen ilk videomuz hızlı açtı.
Bir de arkadaşlar ben çok Brawl Stars'la ilgim yok.
Zaten arkadaşlar hiçbir şey çıkmıyor. Evet, o 5 dakika kalmış, tamam. Ben bunu tabii ki de kaldıracağım. Hangisi olsun? Kural göre var. Hangisi hangisi hangisi? Arkadaşlar ya ben çok zorlanıyorum hangisi seçmekte.
Bence ki abi nasıl hadi. Ha.
Shade arkadaşlar, Shade. Mariza okumasını bilmiyor. Hemen bakalım.
Evet değil mi? Brawl Stars'la ilgim no.
Hemen arkadaşlar knockout iyi.
Sıfır.
Anam ben knockout acaba knockout'ta şeyde Shade iyi midir? Arkadaşlar bir yorumlar yazsanız da ben merak ettim. Hemen arkadaşlar başlıyoruz. Bu arada belki boss oynayabiliriz ama arkadaşlar bu da şekerlerimizin kazanacağımızın yarısı. Oo arkadaşlar güzel güzel.
Sizce kazanır mıyız?
Bence kazanma ihtimali güçlü. Neden? Rico değil de diğeri güzel.
Evet, şu an yaklaşmalarını bekliyoruz. Ve
O balonun adı ne?
Uy.
O balonun adı ne?
Gaz. Oo, bayağı geniş alanlıymış.
O robot.
Hangi robot?
Ay düşman robot.
Benim yanımdaki.
Düşman robot.
He, onun arkadaşlar adı Pearl. Bende de var. Şu an burada oynayanların hepsi bende de var.
Şimdi bu ikisinin hepsi sende var.
Gel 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 bili bili gel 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 gel.
Gel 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 gel.
Lan! Diğer tarafa da başında beni.
Gel.
Hayır.
Şimdi gidebilirsin, ışınlanabilirsin.
Dur dur. Ben tuzağımı kuracağım. Ha, ben senin.
Şu an seni görüyor mu?
Hayır. Evet. Evet. Uuu. Evet, bu oyunu.
Şimdi sen böyle hayalet mi oluyorsun?
Evet, ve duvarların içerisinden geçebiliriz. Arkadaşlar 3 dakika falan kalmış. Ben videonun şeyinden de görebiliyorum. <gasps> Ne yaptı lan ben? Lan! Lan! Lan!
Bir atışta ölürsün.
Öldük. Anne bizi uyardılar ha.
İzlenen otomatik.
O hareket ettiremiyoruz. Evet evet evet, çok kötü oynuyorlar ya bizimkiler. Evet hadi. Hadi. Nita çok kötü arkadaş oynuyor. Çok kötü. Evet tamam. Her ne kadar kötü desek de başarılı arkadaşlar. Hemen böyle geçelim. Kazanmışız. Oo, etkinliklerimizi, görevlerimizi kazanmışız. Evet arkadaşlar, aslında 6000 hasar 60.000 miydi? 60.000'di galiba arkadaşlar. Onu hemen başarmalıyız. Bakalım 61 olmuş. Ben bunu yükseltiyorum. O zaman ben bunu kaldırayım. Neydi ya o diğerinin adı? Dur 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 dur. Neyi seçelim? Neyi seçelim? Neyi seçelim? Hızlı olalım. 60.000 hasar vereceğimiz bir karakter olmalı. O yüzden bence Spike olmalı. Hemencecik başlayalım. Bu arada arkadaşlar buradan bakalım görevlerimiz azalmış. Tamam, bu kalsın arkadaşlar. Olamaz arkadaşlar. 1 dakika 45 saniye. Arkadaşlar böyle onu da yok yapalım. Bu arada dükkanı ücretsiz yapacağım.
Bence bu karakterini değiştir buraya.
He de zaten değiştireceğim. 15 altın için durmam beni rahatsız etti. Al al aldım aldım. Üf, değiştir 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 değiştir. Tamam hadi anladık. Başka bir şey yok. <gasps>
Özel indirim.
Bir şey diyeceğim. What? Ama ben bunu kullanmayacağım. Daha sonra kullanacağım.
Hazır.
Ben bunu mu kullanayım? Yok arkadaşım, bir tane daha kalmıştı o bundan. Hemen bunu değiştireyim. Ne olsun?
Bence güzel bir şey bu sefer seç.
Byron.
Bu ne?
Yaşlı amcayı seçtik.
Bu mu daha yaşlı? Böyle bir tane daha var.
Dynamike. Bence arkadaş ben bildiğim kadarıyla en... Neydi ya?
En yaşlısı Dynamike.
Evet. Evet arkadaşlar, bu oyun son oyunumuz ve kazanırsak tabii ki de. Kazanamazsak başka...
Oo, bak bu, ben bu karakteri sevmem.
Bunu... Savarım.
Bak o böyle robota binmiş çocuk. Şu an elinde kötü ha. Bizde köpek var.
Onu ben seçmeliyim.
Bir tane daha var yaşlı adam.
Oo, büyüdük.
Biz kazanamadık daha. İki yaşlı dede.
Oo tamam arkadaşlar, baya bir tamam, çok iyiyiz, çok iyiyiz, çok da güçlüyüz.
İki yaşlı dede birlikte kazandılar.
Evet, hemen bunu da kullanalım. Oo, hayır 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 hayır.
Hangi dedeler?
Oo, tamam, bayağı iyiyiz.
Hangi dedeler?
İyiyiz, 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 iyiyiz. Oo tamam arkadaşlar, tek başıma kaldım var ya, çok iyiyim. Neyse kendimizi övmeyelim ve arkadaşlar burada bitsin. Bunu oyunu kazandığımız için bu adamlar bayrağımızda. Evet hadi efsane ve efsane çıkmadı, tamam.
Hep altın çıkıyor ya, bu ne ya?
Evet arkadaşlar, bu ödülümüzü aldıktan sonra kapatıyorum. 10 elmas, 10 elmas neyimize yarayacak? Evet arkadaşlar, herkese görüşürüz. Abone ve like atmayın.
Sizi seviyoruz arkadaşlar. Bana ve like atmayı unutmayın. Sizi seviyoruz. Hoşçakalın ve bay bay.
Bay bay.